Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan ve Şuna Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle de. kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden ve manifin bölümlerinde genel yaşan azal, merak konusu, tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve Seher'in başkanı, sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle yepyeni gelişmelerden anında ve haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle iyi arkadaşlar. Hoşçakalın.